Haziran ayı skolyoz farkındalık ayı. Skolyozu biz nasıl tespit ederiz? Aslında muayene bu işte esas olan kısım. Muayene etmek için sırtımız tamamen çıplak olacak ve belimiz, omuzlarımız, kafamız tam gözükecek. Skolyoz hastalarında işte omuzda bir eşitsizlik olabilir ya da belde bir girinti asimetrisi olabilir ve onun haricinde esas önemli olan şey, ileri eğriliklerde bunlar daha çok çıkabilir ortaya ama ilk fark etmeniz gereken şey çocuğumuz öne eğildiğinde Adam's Forward Bending Test diyoruz. Onda gördüğümüz çıkıntı bizim için önemli. Eğer bu var ise o zaman diyoruz ki bu hastanın skolyozu vardır. Öne eğilebilir misin? Şuradan baktığınızda buradaki bu kaburgalardaki çıkıntı aslında skolyoz olduğunun işareti. Buna benzer burada da benzer bir çıkıntı olabilir. O zaman biz bu hastanın skolyozu vardır diyoruz ve ileri tetkik yapmak gerekir diyoruz.